Ay, 2 saat bekleyelim ya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yatar mısın sen? Evet arkadaşlar, Resul 5 dakikada yatar. Dur, videoyu donduracağım. 5 dakika sonra bir ışığı açacağım. 5 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Resul yattı. Hareket etti ayağı. Ama neyse, bu hep oluyor. Neyse arkadaşlar, şimdi yattı, şu yat. Bakın. Resul'le ben. Neyse arkadaşlar, şimdi sessiz konuşayım. Şimdi onun en sevdiği sesi yükseltin. En sevdiği Brawl Stars kartlarını saklıyorum. Aslında bizde Crow falan vardı da Crow'u sevmiyor. Bunları seviyor sadece. Şurada arkadaşlar, bunları saklayacağım. Şimdi.
Kitap mı okudun?
Evet.
Kartın burada ne iş var?
Sen yokken abim içeriye girdi, sonra bir şeyler yaptı, çıktı.
Ben yokken mi?
Ay sen yatarken işte.
Bunu niye söylemiyorsun? Ben ağzımda yemek varken uyumuşum.
Neyse arkadaşlar, daha fazla bir şey de sakladım da videoyu şimdi açtım, o yüzden nerede sakladığımı sonra göstereceğim. Evet Resul, ne oldu? Öbür kartlar nerede bilmiyorum. Neyse.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim lastiğim nerede?
Lastiğini bilmiyorum. Lastiği nerede ben hatırlamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, ay sen git. Evet arkadaşlar, şu an Resul gitti. Lastiği pufun altında, yani içinde, inşallah pufu bulamaz arkadaşlar. Yani pufun altında değil. Ay! Aa, kitabı oradaymış arkadaşlar.
Sen mi sakladın?
Yo. O benim değil mi? Durun. Göstereceğim. Oradaki şey değil mi benim? Oradaki inşallah Resul'ün. Oh. İnşallah benimdir dedim ve benim çıktı. İyi de ben Resul'ün şeyini nerede saklamıştım ki arkadaşlar? Neyse.
Sen ne fısıldıyorsun orada?
Yok bir şey canım. Ben bile bulamıyorum arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Kalemini buraya saklamıştım arkadaşlar. İnşallah göremez. Şimdi arkadaşlar.
Bunlar ne?
Gördüm. Sadece kalem işte. Arkadaşlar nerede saklamıştım ben ya?
Sadece kalem değil mi? Sadece kalem.
Yapma. Yapma. Yapma.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Arkadaşlar ya. Yapıyor.
Ay perdeyi açıyorum hala. Dışarısı. Arkadaşlar. Neyse. Aha birisi bize bakıyor. Neyse. Dur dil çıkaracağım. Ne yapıyor arkada? Deli deli küpeli. Neyse arkadaşlar. O mu? Berat.
O zibidi.
Zibidi zibidi. Kafayı yemeli. Etraflarda gezmeli. Zibidi zibili. Kafayı yemeyi. Etrafta gezmeli. Zibidi zibidi. Neyse arkadaşlar. Şimdi nerede sakladım ben de unuttum. Vallahi bunu ben bulamayacağım. Şimdi Resul şimdi bana fısır fısır konuşmadan yatağıma çıksam iyi olur.
Deli deli.
Arkadaşlar sanki nereye sakladığımı hatırlıyor gibiyim. Arkadaşlar öbür videomda sizinle birlikte acı sos videosu çekeceğim arkadaşlar. Ve öbür Ahmet Ulaş kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayınız bu kanala da. Ahmet Ulaş kanalı böyle profili şey. Neyse ben yorumlarda size gösteririm. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar nereye koyduğumu hatırlamıyorum arkadaşlar. Aa, telefon düşüyor.
Ne oldu?
En azından düşmedi. Bakın şurada bir aralık var. Az kalsın orada düşüyor. Telefonu şöyle bir yapayım. Ay. Düşmez dedim, düştü. Arkadaşlar sizce nereye koydum? Hatırlamıyorum, dur.
Eğer göstermezsen kulaklığını kırarım.
Kır.
Kırayım mı bu kulaklığı?
Kır. AirPods'umu kırdı. 100.000 liraydı o.
Ha.
Bir de parayı. Evet arkadaşlar nerede saklıyorum ben ya?
İçindeki eşyaları da çıkarıyorum.
Arkadaşlar bulamıyorum.
Al sana boş AirPods.
İçindekileri boşaltmış. Arkadaşlar şimdi Brawl Stars kartlarını çıkaracağım. Bu neymiş? Burada bir şeyler var Resul.
O ne?
Bilmiyorum. Ah, dur şunları çekelim bir bakalım.
Onlar ne? Aa!
Brawl Stars kartları. Kim saklamış ki buraya?
Kitabı en son sen koydun.
Ben koydum da ben görmedim onu. Abim girmişti.
Kalk.
Dur yok. Yok içindedir.
Üçüncüsü nerede? Aa, buradaymış.
Arkadaşlar lastiği nereye koydum? Gerçekten hiç hatırlamıyorum. Buraya mı koydum?
Ne lastiği diyorsun be?
Neden?
Arkadaşlar gerçekten hatırlamıyorum ben gerçekten. Ya yapma ya. Ah!
Sen görürsün şimdi.
Arkadaşlar nerede? Ay, ışığı çok açma. Neyse. Aa, siz göremiyorsunuz da canım çok acıyor. Hava karanlık oluyor ya. Aa!
Kimse görmesin.
Birden birdenbire hava kararıyor. Ah! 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 Oh! Ah, çok acıyor. Işığı aç. Arkadaşlar az Işığı arttırmak var mıymış bizim lambada? Neyse arkadaşlar çok bu kandırma çok iyi olmadı da. Daha iyi yapabilirdim bu kandırmayı. Buldum. Tamam buldum. Şimdi Resul'ü ben saklamadım diye bir sürü kandıracağım. Bir dakika arkadaşlar, şimdi Resul'ü buraya çağıracağım. Evet arkadaşlar, Resul'ü bulamadım. Balkona çıkayım dedim. Herkes balkonda toplandı. Ay, herkes dışarıda. Ha bir de sokağa çıkma yasağı varken. Şimdi beni görmesinler arkadaşlar, yoksa şikayet ederler. Hep öyle yapıyorlar. İnşallah bu kanalı bulmazlar. Neyse buradan geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Resul şu an Kur'an okuyormuş. Arkadaşlar bunun farkında değildim ben. Resul şimdi Kur'an okuyor. Neyse ben ışığı kapatayım. Oy. Evet arkadaşlar, ışığı kapattım ve size şunu söylemek istedim. Resul'ü kandırma bu videoda olmadı ama öbür videonda kesin olacak. Görüşürüz. Bay bay.